Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Battle Flip yapacağız. Evet, nasıl mı? Tek değilim. Kerem yok. Kardeşim var ama tek o değil. Tabii ki de bir tane video yaptık. Şey oldu, yayınlayamadık. YouTube'da yapacaktık. İnternet bağlantısı yoktu. Ben de mecbur mobizenle yapmak zorunda kaldım. Kimse videolarımı beğenmiyor. Bu çok üzücü. Ama size güveniyorum.
Başladı mı kanka?
Bak, atmayın şeyi hemen. Şey hemen atmayın. Efe başladı.
Video başladı mı?
Hı. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Amına.
Mert'in ka ha, kanalını söyle.
Kanalına.
Mert Kurşun.
Aa.
Bat, Bat, Batman'li birisi.
Evet arkadaşlar. Bu bir dünya rekoru, videomu izleyin.
Tamam. Ya Efe patlatmışım bunu da. Al şunu ya.
Tamam benim.
Ya her şeyi patlatmak zorunda mısınız? Video başta başlamaz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz Batofilip'e.
Düşüyor. Efe sen yapma.
Batofilip'e devam ediyoruz. Kardeşim şey yaptı, patlattı şeyi. Biz de yenisini almak.
Ege'nin şişesini patlattı, mecbur benimkiyle devam edeceğiz.
Aynen, at bakayım. Olmadı. At.
Sen yapmıyor musun?
Herkes herkes bir kere var. Herkes bir kere.
Ha, tamam.
Of, ohoho. Tut.
Aa, burada.
Hatta dur ben tutarım.
Burada. Ses
Ha, bir de şuradan atayım.
Kamerayı ver ben tutayım. Ben sen rahat dur. Dur seni çekiyorum bakalım. Durdu mu?
Lan, lan attım da.
Durdu.
Efe. Ya Efe de şimdi Efe bir şey. Oo, duruyordu lan. Neyse sıra.
Durdu.
Efe sen atmıyorsun. Sen atmıyorsun dedim. Sen pat.
Neyse Allah'tan patlamadı.
O başla. Sen böyle tutabiliyor musun?
Hı. Bak arkadaşlar izleyin. Kapağı duracak. Ah kapat.
Oha! Kapak durdurdular. Vallahi kapak durdu bak. Hiçbir hile yok. Ben de deneyeceğim.
Ver şey.
Bak kendi bak izleyin, kendi gözünüzle izleyin. Hiçbir hile yok.
Oğlum sen ama uzaktasın. O yüzden olmuyor.
İyi.
Öyle yancı düzdür.
Vallahi bir kere düz deneyeyim. Bunu nasıl yaptın lan?
Ulan burada durar da Mert şurada
Oğlum rezil oldum lan. Hah, önce dur. Dur.
durmadı. Oğlum daha demin durdu.
Ha dur dur. Arkadaşlar bu arada size etrafı da göstereyim biraz. <laughs> Yandırdım.
Dışarısı. Mobizenden çıkmak zorunda kaldık.
Evet arkadaşlar dışarıda internet çekmedi.
Yavaş. Aynen. Evet. Vallahi bak. Oğlum düz durdurmaya çalışacak. Şimdi şey yap. <laughs> Duruyordu.
<laughs>
Deniyorum. Deniyorum. Nerede deneyeyim? Nerede deneyeyim?
Boş ver bir yere.
Kameradan bak. Yo, yo, şöyle bakıyorum. İyi iyi tam.
Çekiyor mu beni?
Çek.
Beni <laughs> çeksene.
Şey. Açıyorum.
Oğlum kendine doğru da şey yapsana ya.
Kanka şimdi kendimi de mi çekeyim?
Oğlum seni görmüyorlar ki. Gözük.
Oğlum daha demin evet görmüyorum. Oo çek. Oha yaptın mı?
Allah yalan.
Kim Ege dedi? Bu da benim adım Ege. Unutmayın bunu. Şuradan kayar mı? Tamam öylesine attım ben. Tamam ver.
Lan. Efe pırtladın mı sen?
Lan duruyordu be.
Ya ee, Efe.
Evet kurtardın değil mi?
Evet.
<laughs>
Neyse. Ama önemli değil o kadar.
Mer Efe, Efe, Efe hayır, Efe. Oh.
Ha, yok Efe ya şimdi gerek.
Oğlum illa şey. Mert ben buradayım tamam mı? Herkesi çekmek için buradayım bir de. Lan sırtı. Hadi Mert. Mert bana versene bana bana.
Hapşır.
Ve ve ve.
Hadi.
Böyle olur mu? Yok. Çıta. Hadi be.
Oğlum videoda şanssız.
Oğlum, oğlum videodan önce proydum lan. Ne oldu?
Hakikaten şansımız gitti.
Lan elli üç kez ben elli, bu da bin iki bin kaç?
Arkadaşlar Ege elli altı ya da elli üç kere kapak durdu. Ben bin iki yüz kere durdurdum.
Nasıl durdurduysa. Video çektim.
Emir'le bayağı bir şey yaptık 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 ısındı.
Video çektim değil mi ben bunu video çekmişimdir inşallah. Şöyle yaptım da.
İnşallah. Yoksa bütün emek boşa gider.
Mert atlat lan seni çek. Sana tam gelmedi senin attığın şey. Durmadı ya. Ama yine
Bu nasıl böyle? Dur arka atacağım.
o nasıl bir şey? Durmaz. Ben atayım lan.
Oo arkadaşlar beşlik çizdim.
Çek, çek sen beni, ben arka atacağım.
Oğlum çok gözükmedi.
Bir daha deneyeceğim.
Dur çok olmadı. Gözükmedin ki.
Zaten atamadım. Şöyle deniyorum arkadaşlar.
Durdu mu?
Durmadı. Çekiç. Evet şuraya çek, merdivenleri çek.
Oğlum ben şurayı çekiyorum ya. Boşuna çektim.
Merdiveni.
Tamam merdiveni çekiyorum. Uy. Ben en başta durmayacak sandım.
Hayır.
Ya ne yapayım? Buraya gelinir mi hiç?
Lan düz durun.
Aldım oğlum şu an.
Kamera düşüyor.
<laughs>
Çek, çek, çek bunu bak şuraya atacağım.
Bak.
Oğlum daha demin ters taklalar attırıyorduk. Şansımız mı gitti ya? Bu ne?
Hayır videoda olduğumuz için galiba heyecanlandık o yüzden.
Aynen.
Oğlum şunu alsana artık ben de bir atayım.
Kapak durdurmaya çalışacağım.
Ana.
Kapak durdurayım mı lan?
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Az önce bir şey diyor. Kamerayı etkinleştirmek için dokunun dedi.
Hiç dokunmadık ya. Hiçbir şey yapmadık onda. At biraz da sen. Şansına kes.
Olmayacak.
Haydi.
Oo.
Allah'tan çektim, herkes sana gülecek.
Ya.
Aslında ben de kendiminkimi çektim.
Oğlum ne oluyor lan? Hiç atamadım.
Oğlum kameraya bakarak atmaya çalışıyorum ya. Bir de duruyormuş. Allah seni.
Tamam hadi al bakalım ya. Tamam hadi bu sefer şey yapmayacağım. Hı, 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 hı. Tamam şöyle.
Ben senin hapsi dediğiniz.
<laughs> Oğlum abartma burada vereceğim.
Ver.
Al bakalım.
Video çeken benim ya. Sen bana vereceksin. Yardım edeceksiniz bana. Lan şansımız mı gitti, bu ne ya? Mert atıyor Galiba bu şey, vay, hem video çektiğimiz için.
Allah belanı.
Arkadaşlar yarım saattir deniyoruz şu an.
Efendim.
Hele şükür yaptık bir tane. Birisi biraz
Anne olmaz şimdi. Şimdi olmaz biraz daha.
Şuradan şöyle deneyeyim. Oğlum kameranı da atamıyorum ya.
Dur. Benim şansım geri geliyor ya sanki.
Nasıl benim geliyor kardeş. Deni göreceğiz. Ver. <laughs> Oğlum kamerayı atma. Akıtıyor mu lan sanki?
Hı. Aa patladı.
Hadi. Dın dın dın. Dın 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 dın.
Oğlum. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırsak mı acaba?
Birkaç kez atalım ya. Daha birinci damlasını döktü zaten. Boş ver. Daha birinci son damlaya kadar yapacağız, değil mi Mert?
Yok.
Son damla. Oğlum yoksa bu şey mi lan? Şey mi? Annem verdi değil mi buna? Eminsin değil mi annenin verdiğine?
Hı.
He şükür.
Allah sıkkı.
Oğlum lan şu an elli üç kez kapak durdurmuştum ben.
Uy çok lan.
<gasps> Oha.
Vay be, şansım geri geldi.
Ben dur şöyle kapak durdurmaya çalışacağım. İnşallah kamera alır. Kamera alır bunu inşallah durdurduğumda.
Oy.
Almış tamam.
Videoyu izleyeceğim mi?
Ben de ısıdım. O kamera. Oo, Allah'tan atmamışım. Dur. Şöyle deneyeyim. Bir de şöyle deneyeyim. Ah oldu. Kamera almıştır inşallah. Durdu. Oo karşı. Oğlum yapamadığımız kadar da kapak durdururuz biz kardeşim. Oğlum şu an var ya daha bir tane bile durduramamış.
Aa anne. Onu giysem kaç lira? Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar e, isterseniz söyleyelim Mert'e. Tam tamına siz söyleyin arkadaşlar. Kaç, ne kadar durdurdum kapak?
Kim?
Ben.
Ne bileyim lan?
Yorumlarda göreceğiz. Yorumlardan gelmezse hemen söyleyelim bence biz. Tam tamına Mert.
on beş.
Ha? Ha?
Beni mi soruyorsun?
Hayır, ben kaç tane kapak durdurdum?
Ne bileyim lan?
Sen annenle konuştun ya.
Tam tamına altı yedi tane durdurdum bence ya. Ben tam saymadım ama.
Oğlum ben de versene, on saattir sen atıyorsun. Ver lan.
Ha?
Ya on saattir sen atıyorsun. Biraz da ben atayım artık.
Tamam. Evet Mert'i de is...
Ana patlaması durdu. Akmıyor.
Hani? Ver bakayım.
Vallahi akmıyor.
Bırak.
Ha, akıyor. Ama çok az akıyor.
Tamam. Ay doğrudan atacaktın sen.
Allah belanı.
At. Kapak durduracağız. Evet. <laughs>
Oy.
Lan keşke şey...
Şansım gitti.
Kamera da alsaydı keşke Mert. Kamera almadı. Kamerayı etkinleştirmek için dokunun.
<laughs> Az önce biraz ağlayabilir miyim? Aslında yok, yine durduruyorum. Oğlum senin şansın gitti.
Yo bak hadi o zaman göreceğiz. Göreceğiz. Dur, rahat değilim çünkü. Heh.
Aa vallahi.
Oğlum dedim tuttu lan. Oy kameraya bakarak yaptım lan ilk defa.
Aa, kameraya mı bakıyor?
Evet.
Durmadı.
Durmadım.
Efe tam atacak.
Hadi.
Allah senin belanı versin.
Oğlum bu kaçıncı kapak kapakta durdurdum bilmiyorum ama saymak istemiyorum. Allah'tan şey çekmedi bunu. Kamera çekmedi.
Oy.
Durdurdu.
Ay ne ne ne?
Ev bir.
Ya anne.
Mert, Mert gidince kaç tane durdururum?
on lira olursa belki.
Mert durdurunca kaç?
Ya niye?
Mert gitti şu an. İki.
Ya anne.
İki. Üç.
Tamam sen beş lira ver belki giderim.
Üç.
Tamam git ben de. Hayır önce.
Üçte kaldım.
Ya anne. İkincisi. Dur video bitsin.
Oğlum biz kapak ustasıyız. Unuttunuz galiba.
Ya video bitsin gelirim.
Arkadaşlar hani videonun başında demiştik. Ben elli altı mı elli üç kez kapak durdurdum.
Ege.
İnan, inanmıyorsanız
Bana sor. Bana sor. Sen nereden bileceksin?
bu senin tipini bir göremediler lan ha. Heh. İnan
Ege videoyu duraklatsana, bir, bir annem çağırıyor.
Tamam. Eğer inan, inanmıyorsanız video beğenin.
Ya da sen devam et.
Yorumda açıklayacağım.
Ya, ya Ege mi? Ay Efe ya.
Uuu geldi.
Ben de.
O zaman bu kapakları nasıl durduracağım ha? Bu kapakları nasıl durduruyor? Ha? Hızlıca ben bunları oğlum bir günde durdurdum bunları, biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunları bir günde durdurdum. Şu an attıklarının hepsi oluyor şu an. Ama Allah, bende nasıl bir şans var bilmiyorum. Bende nasıl bir şans var bilmiyorum. Oha, kaç kez durdurdum lan amına koyayım. Bak bunu da durdurursam otuz mu olacak bilmiyorum ama yirmi mi olacak, durdurmaya çalışacağım. Hadi baş. Hayır bak, bu kamera alacaklar. Bazılarının kamera almadı. Bunun için durdu. Bir de bir kez su
Oldu.
Oh yeah. Şurada kapakta duracağım.
Aşağı
O orada durmaz zaten.
aşağı top vurdu.
Tamam. Şurada durdurmaya çalışacağım. Şişeye bir şey olmadı Allah. Ya. Oğlum şurada bir dur. Durmadı. Şu, bak bunu durdurduğumu kamera alacak. Ne dedim? Ben size ne dedim? Bak şurada düz durdururum. Durmadı lan. Oğlum atıyor atıyor şimdi de düz mü durmuyor? Burada düz durdururum. Oğlum bak tam durdu da şeyde onu saymıyoruz biz arkadaşlar. Şey o ya, bunun şeyi yapılmış ya ters atmaktan. Bunu ben yükselteyim arkadaşlar. Yükselttim, tamam. Durun inşallah. Oğlum dur lan. Oğlum yine tutuyor. İnadına o kaç kere yaptık. Şimdi bak kapak durur. Şimdi attık o kadar kapak durur. Aynen. Şimdi ama bu inadına düştü. İnadına düşürmüyor lan bu. E şurada deneyeyim. Yok. Oğlum şey duruyor da. Kapak hani durdu herif. Evet, bir tane de kapak durduracaktık. Bizim ana görevimizdi. Bu kapak durur mu lan? Düşüyor. Burada kapak duruyor bunun içinde. Bir de dur, düşünsene sen. İçinde kapak duruyor. Durur mu lan? Oha durur ama çok zor. Mesela şöyle alsana. Lan efsane Ha, kapak durduracağım. İstediğim gibi kapak durdurabilirim. Yani ters. Mesela istemiyorum. İstiyorum. Kapak durdurmak istiyorum. Evet, bu kadar. Şu an istemiyorum. İstiyorum. İstemiyorum. Oha, altını tuttu lan. Bunda şu an istemiyorum. İst Oğlum istemedim zannediyor lan. Ben istemiyorum, gerçekten istemiyorum. Hayır. İstiyorum. Gerçekten istiyorum. İşte bu ya, işte bu ya. Kaç. Oğlum düz durmada sadece bir tane durdurabiliriz. Tekrar deneyeyim. Durdu lan. <laughs> Bir de bak şurada durdurursak rekorumuz olabilir. Allah'tan tam atarken oldu ya. İnşallah çeker. Çek, çekti mi? Ama durmadı. O sonra. Oğlum kapak duruyor da. Bak kapak değil mi de burada kapak durmaz herhalde. Şunlar var. O şunlar şöyle. Atarsam bence bu benim rekorum ya da Türkiye veya ilk. Hmm. Lan durdu da düşüyor, durdu da düşüyor. Koş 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 koş. Artık geçmem lazım. Onu düz, bunu düz durdurursam Mert'i geçeceğim demektir arkadaşlar. Bunu bakın. İşte arkadaşlar. Bu aramızda sıra olarak kalsın lütfen. Mert gelecek birazdan. İşte. Oo, no, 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 no. Şimdi şimdi no, no, no. The fuck doing? The fuck? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Düz durması gerekiyor. Düz durması gerekiyor. Düz. Acaba video nasıl oldu merak ediyorum. Oğlum düz durması gerekiyordu lan bunun.
Nasıl kaldı?
Şimdi ben bulmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, yarım saattir deniyorum.
Hadi.
Deniyorum. Tamam.
Aa, annem beş lira verecek.
Boşver.
Senin mi?
Ha?
Senin mi?
Hı hı.
Markası ne?
Abi.
Anneler açtı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mert gidecek birazdan. Ama eve değil. Bakkala gidecek. İşte durdursak Mert'in sırrı belli. Mert'i geçeceğim.
Geçti mi?
Evet arkadaşlar, yarım saattir deniyorum ve bir düz durduramadım. Geliyor mu bakayım?
Tabletine bir bakabilir miyim?
Dur be.
O telefon mu tablet mi?
Evet arkadaşlar, halen deniyor. Halen deniyor. Bak bak bak. Dur lan, bir kere duracağım lan. O kadar mı zor lan o? Ana durdu lan. Neyse, daha yapmayacağım. Döndüğümde çok zor şey. Abi Kerem. Hey. Evet.